Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni enteresan bir videoyla karşınızdayız. Fatma Hocam hatırlarsanız sizlere canlı dersler esnasında bazı sözler vermişti. Demişti ki konu anlatım video dışında da ilgi çekici videolar hazırlayacağım demişti. Ve arkadaşlar o videoların zamanı geldi, çattı. Sevgili hocam, bu videoda nelerden bahsedeceğiz öğrencilerimize? Neyin tanıtımını yapacağız?
Bu videoda çizgilerle çarpma işlemi yapacağız. İlginç bir yöntem.
Böyle bir gizem geldi sesinizin ardından. Bakalım ne kadar ilginç bir yöntem.
Evet, bir bakalım. Şimdi arkadaşlar ben burada cetvelle çizeceğim çizgileri. Normalde elimizle çizebiliriz. Fakat hani daha anlaşılır olması için cetvel kullanacağım.
Daha düzgün olsun diye.
Evet, cetvel kullanmak zorunda değiliz. Şimdi üç ile altıyı çarpacağım. O zaman üç tane çizgi çekiyorum. üç tane çizgi çektim. Sonra üç ile altıyı çarpacaktım. altı tane daha çizgi çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne yaptım şu anda arkadaşlar ben? üç ile altıyı çarpacağım. Bir tane üç tane çizgi çektim. Bir tarafa altı tane çizgi çektim. Bunların çarpımında kaç olduğunu bulurken buradaki noktaları sayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. üç kere altının ne yaptığını bulmuş oldum arkadaşlar.
Wow.
on sekiz yaptığını bulmuş oldum.
Kesiştikleri köşeleri sayıyoruz. Noktaları sayıyoruz, işaretleri sayıyoruz.
Evet, evet, kesiştikleri kaç tane nokta var onları saydım. Peki tek hanelilerde kolaydı.
Evet değil mi? Hani böyle altı kere üç zaten on sekiz. Bunu hepimiz biliyoruz.
Peki on iki ile kırk üçü nasıl yapacağım? Şimdi arkadaşlar on iki dediği için şöyle yapacağım. Onlar basamağı için bir tane buraya çizgi çektim. Bu bir. Daha sonra birler basamağı için biraz uzağına arkadaşlar iki tane çizgi çekeceğim. bir, iki.
Bu baştaki bir onu temsil ediyor.
Burada ben ne yapmış oldum? Evet, on iki. on ikiyi yazmış oldum.
Evet.
Peki şimdi sırada ne var? kırk üç var. kırk üçte arkadaşlar yukarıya bir, iki, üç, dört. Bu kırk.
Onlar basan, basamağını temsilen.
Evet. Biraz mesafe bıraktım araya. Buraya da üç tane çizgi çekeceğim. kırk üçteki üçün çizgileri bunlar da arkadaşlar. Şimdi on iki ile kırk üçü çarptığımızda nasıl bulacağım? Evet, çizgilerimizi çek. Peki bu çizgilerden ben bu çarpımı nasıl bulacağım arkadaşlar? Şimdi ilk önce şu kısmı alacağım. İlk gördüğüm yer bakın ayırdım. Sonra bir de son gördüğüm yer var. Burayı ayırdım. Bir de orta kısmım var. Şimdi bunları sayacağım. Birincisinde bir, iki, üç, dört. dört oldu arkadaşlar. Sondan da başlasam olurdu. Sonra buradakine geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son basamağım birler basamağım altı olacak. Ortaya ne yazacağım? Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi yalnız arkadaşlar on birin birini buraya yazacağım. O kalan biri buraya ne yapmam gerekiyor?
Eklemem gerekiyor. Yani bunların çarpımı ne olacak? beş yüz on altı olacak arkadaşlar.
Wow. Şimdi o zaman şuraya yüzler basamağı, şuraya tabii
Evet, e, aslında hani son basamağımız birler basamağıydı ya, birler, onlar, yüzler diye devam ediyorum.
diye de devam edebilirdim.
Evet, onun için birler basamağından yazmaya başlamak. Ben ilk başta heyecanla bu dördü yazdım ama birler <laughs> basamağından başlamamız daha güzel olacak.
Daha mantıklı.
Evet, ha, yok hocam yani ben buna inanmıyorum diyorsanız isterseniz de kırk üç ile on ikiyi şurada çarpalım arkadaşlar. iki kere üç altı, iki kere dört sekiz, bir kere üç üç, dördü yazdım.
sekiz.
Topladığımda gerçekten altı, on bir, elde var bir. Ne oldu? <laughs> Yalnız buraya beş yazmam <laughs> gerekiyor tabii, bir yazdım. beş yüz on altı. Demek ki doğru sonucu bulmuş olduk.
Evet, yine aynı sonucu elde etmiş.
Çizgilerle çarpma işleminde aslında tabii bunu pratik olarak yapmaya başlayınca, hızlı hızlı çizince daha rahat sonuca ulaşabilirsiniz.
Ha, biz tabii burada anlatma hedefinde olduğumuz için
Tabii ben biraz daha düzgün çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Onun için biraz uzun sürüyor. Mesela burada da yirmi üçte elli yedi. Şimdi yine yirmi üç için ilk iki tane çiziyorum.
onlar basamağındaki iki çizgiyi çekiyoruz.
Evet. Sonra oh, pardon arkadaşlar.
Sayfa kaydı biraz.
<laughs> Evet, şimdi yirmi üç dedim. bir, iki, üçüncüye geliyorum. yirmi üç. yirmi üç yaptım. Diğeri neydi?
elli yedi.
elli yedi idi. Şimdi elli yedi için bir beş, bir yedi tane çizgi çekeceğim. Peki. iki, üç, dört, beşinciyi de şu araya çekeceğim. elli yedi için elli burada. yediyi de buraya çiziyorum şimdi. bir, iki, üç, dört. Yakın olmalarının bir sakıncası yok. beş, altı ve yedi. elli yedi.
Şimdi biz yine demin yapamadığımız gibi onlar basa, birler basamağından başlayarak yapalım.
yirmi üç ve elli yedi. <laughs> Bu sefer birlerden başlayacağız.
Biraz heyecan yapmayalım, gaza gelmeyelim.
<laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk burayı ayırıyorum. Sonra burayı ayırıyorum. Ortası da ne olacak zaten?
Beraber değerlendirelim.
Evet. Şimdi birlerden başlıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir oldu. biri yazdım bakın.
Elde var iki.
Elde var iki. Onu buraya ekleyeceğim.
Evet.
Peki buraya geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. iki de burada var. Ne yaptı arkadaşlar?
otuz.
otuz bir. yirmi, kaç demiştim ben?
yirmi dokuz mu? <laughs> Bilmiyorum ki.
<laughs> Şimdi arkadaşlar aslında şunu söyleyeceğim. Tam bunu söylerken aklıma şu geldi. Şimdi buradaki noktaları tek tek saymak yerine şunu yapsam zaman kazanırım diye düşünüyordum. Şimdi tam size onu söyleyeyim. Bakın burada yedi tane var. yedi ile ikiyi çarptınız. on dört tane nokta var. Burada hani küçük çarpma işlemlerini zaten biliyoruz. Buradaki noktalarda beş kere üçten on beş tane, yirmi dokuz tane.
on beş.
iki daha ne yaptı?
otuz bir.
otuz bir. O zaman buraya elde var üç.
bir yaptık. Elde var üç.
Peki burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. E üç de burada var. Ne oldu o zaman arkadaşlar? on üç oldu. bin üç yüz on birmiş bu işlemin sonucu. Hani noktaları tek tek sayana kadar kısaca hani yedi tane çubuk var.
Zaten yedi, yedi, on dört.
yedi kere iki on dört. üç kere beş on beş diye söyleyip direkt toplayabilirsiniz arkadaşlar.
Bilirdik, evet. Bu şekilde de çizgilerle
Evet, peki evet iki basamaklıyla iki basamaklıyı çarpınca bitiyor mu? Bitmiyor.
İsterseniz üç basamaklıyla üç basamaklıyla çarpalım arkadaşlar.
Wow. Ama mantık aynı değil mi hocam hepsinde?
Hepsinde mantık aynı. Burada yalnız işte kesişen noktaları sayacağız fakat diğerlerinde hani yüzler, onlar, birler basamağı vardı.
Kesişen noktaları bulmak lazım.
Burada basamak sayıları artacak. Bir bakalım. Şimdi yüz yirmi üç yapacağım. bir. Bu yüzünkisi.
Bu yüz.
Evet. Biraz uzaklaştım. Bir tane daha.
yirmi
Evet. yirminin iki tanesi. Bir de ne vardı? üçün. yüz yirmi üçün üçü. bir, iki, üç. Peki bunu yaptık. Şimdi sırada ne var? yüz otuz bir. Sayıları küçük aldım ki arkadaşlar hani uzun uzun çok çok çizmeyelim diye. Ama hepsinde aynı sonuca ulaşıyoruz. yüz otuz bir başlıyorum. Burada bir tane. Burada otuz birinkisi üç tane olacak. yüz otuz. Buraya da ne kaldı? bir kalmış oldu.
bir.
Evet. yüz yirmi üçte yüz otuz biri çarpacağım. Şimdi az önceki gibi yapmaya kalktığımda ilkini ayırdım. Sonuncuyu ayırdım. Peki bu ortayı komple mi alacağım? Tabii ki hayır. Kesiştikleri noktaları şu şekilde alıyorum. Sonra şurayı da arkadaşlar ayrı alacağım şöyle. Şimdi bakacağım. Birler basamağımdan başlıyorum yine sonuna. Kaç var burada?
üç.
üç var. Sonra buraya geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. biri yazdım. Artı bir burada. Burada bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir de elde vardı. Ne oldu?
on bir.
on bir. Yine elde bir var. O biri buraya ekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Elde var bir. Ne yaptı arkadaşlar? altı. Ve sonuncu olarak da ne basamağımdı bu? on binler basamağındaki bir de yazınca bu işlemin çarpımın sonucunun on altı bin yüz on üç olduğunu buldum. İsteyen arkadaşlar hesap ederek bakabilirler doğru mu diye.
Telefonlarınızdan arkadaşlar ve çarpım e, hesap makinesinden yine sonucu kontrol edebilirsiniz diyoruz.
<laughs>
Fatma hocamıza bu ilginç video için teşekkür ederiz arkadaşlar. Çizgilerle çarpma işlemi de bu şekilde yapıyormuş. Bu ilginç, enteresan videolarımızın birincisiydi ama sonuncusu değildi. Yepyeni videolarda arkadaşlar sizlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.